Been awake for days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out.
Öğrenmeyi sever misiniz? Zihninizin derinlere bilgi tohumları ekmeyi, ufkunuzu katlamayı ya da kişisel tatmininizi sağlamayı? Cevabınız, cevabınız evetse, işte size birbirinden enfes, ilginç bilgiler. Erkekler güneşli günlerde şiddete daha fazla eğilimli, eğilimlidirler. İsrail Ben Gurion Üniversitesi uzmanlarının şiddetle ilgili yaptıkları bir araştırmada cinayet suçlarının yaz aylarında üç kat daha fazla işlendiğini ve katillerin çoğunun erkek olduğunu tespit etmişlerdir. Serotonin hormonunun şiddete meyilli kişilerde daha az olduğu da araştırma verileri arasında yer aldı. Eğer bir insanın doğal kokusunu çekici buluyorsanız, bu onların bağışıklık sistemi genlerinin sizinkilerden farklı olduğu anlamına geliyor. Farklı bağışıklık sistemi genlerine sahip olan bir çiftin çocukları daha güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olarak dünyaya geliyor. Bal arılarının en büyüğü Himalaya bal arısı, kabilelerin toplandığı halüsinojik bir bal yapar. Dişi battaniye ahtapotu erkek battaniye ahtapotundan kırk bin kat daha büyüktür. Bilim insanları iki bin iki yılına kadar tek bir erkek battaniye ahtapotu bulamadılar. Çünkü o yıla kadar bu türün dişisiyle erkekler arasındaki boyut farkı bilinmiyordu. Bu türün dişileri iki metreye kadar büyüyebilirken erkek olanlar sadece birkaç santimetreye kadar büyüyorlar. Kısacası bu türün dişileri erkeklerden kırk bin kat daha büyük olabiliyorlar. Bu da hayvanlar alemindeki dişi erkek arasındaki en zıt orandır. Peynir ve bitter çikolata diş çürümesini önler. Dünyanın belki de en faydalı Rus yüzücüsü. Şavarş Karapetyan adlı yüzücü bir otobüsün suya çakıldığını duyduğunda yirmi kilometrelik yüzüşünü bitiriyordu. on metreye daldı ve her seferde birer kişi olmak üzere yirmi kişiyi kurtardı. Kendisi on bir kez dünya rekoru sahibi, on yedi kere dünya şampiyonu, on üç kere Avrupa şampiyonu ve yedi kere de Rusya şampiyonu bir yüzücü. Evcilleştirilmiş ve kokuları yok edilmiş kokarcalar mükemmel bir ev hayvanı olur. Sevgi dolu ve uysaldır, uysaldırlar ve onlara pek çok şey öğretebilirsiniz. Çok sevilen Er Ryan'ı Kurtarmak adlı filmde çok ilginç bir anekdot.
Er Ryan'ı Kurtarmak filminin yönetmeni Steven Spielberg filmde Çavuş Mike rolündeki Tom Sizemore'ye filmin çekimleri başlamadan önce filmde rol alabilmesi için ara ara uyuşturucu test, testine girmek zorunda olduğunu ve eğer tek bir sefer dahi bu testi geçemezse onu filmden çıkaracağını söylemiş. Hem de filminin çekimlerinden son gününde bile bu testi geçemezse tüm filmi yeniden çekmek, çekmek pahasına. Bilim insanları hala göz nakli yapmanın bir yolunu bulamamıştır. Bunun sebebi gözlerimizi beynimize bağlayan optik sinirin ameliyat edilemeyecek kadar hassas olmasıdır. Sihirli bir sözcük olan olarak lanse edilen abrakadabra ilk, ilk olarak yüksek ateşli hastaların ateşlerini düşürmek için söylenmiş ve bu şekilde yayılmıştır. İnsanlık tarihinin başlangıcından itibaren ortalama yüz on bir milyar insanın öldüğü tahmin ediliyor. Vücut sıcaklığımız uyku düzenimizle yakından ilişkilidir. Çok sıcak yaz günlerinin huzursuz bir uykuya yol açmasının sebebi budur. İyi bir uyku için ideal olan ise on sekiz ila otuz sekiz derece aralığındadır. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki tüm plajlardaki tüm ta- kum tanesi sayısından çok daha fazladır. Kadınlardaki sinir reseptörü sayısı erkeklerin iki katıdır. Bu yüzden acıyı daha yoğun hissederler. Ancak acıya karşı dayanıklılıkları da daha fazladır. Paranın metalik kokusu aslında demir veya bakır ile etkileşime girince parçalanan vücut yağlarının yol açtığı bir kokudur. Eskimo'lar buzdolaplarını yiyeceklerin donmaması için kullanırlardı. Kanımızın vücudumuzu dolaşması yalnızca yirmi iki ila yirmi üç saniye sürüyor. Flamingoların özellikle sudayken tek ayakları üzerinde durmalarının sebebi ayaklarını dinlendirme değil, vücutlarını, vücutlarını sıcak tutma çabasıdır. Bu şekilde daha az ısı kaybederler. Susamurları akıntıyla farklı yerlere sürüklenmemek için uyurken el ele tutuşurlar.